BALSU Halka Arz talep toplamaya başladı. BALSU Halka Arz kaç lot verir, hangi bankalarda? BALSU Gıda San ve Ticaret AŞ Halka Arz talep toplama tarihleri. BALSU Gıda San ve Ticaret AŞ Halka Arz başvurusu Sermaye Piyasası Kurulu, EPK tarafından onaylandı. Borsayı yakından takip eden vatandaşlar BALSU Halka Arz tarihlerini sorguluyor. SPK'nın haftalık bültenine göre kurul, BALSU Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin pay başına 17,57 liradan halka arz başvurusunu onayladı. BALSU Halka Arz talep toplamaya başladı. Peki, BALSU Halka Arz talep toplama tarihleri ne? BALSU Halka Arz kaç lot verir? BALSU Gıda Halka Arzı ve Halka Arz takvimi bilgileri. BALSU Halka Arz oluyor. Halka arz piyasası son dönemlerde oldukça yoğun takip ediliyor. Vişne Madencilik, Destek Finans, Enda Enerji ve Kalyon PV sonrasında BALSU Halka Arzında da talep toplanmaya başlanacak. BALSU Halka Arz ile ve BALSU talep toplama tarihleri ile ilgili merak edilen tüm detaylar. BALSU Halka Arz talep toplamaya başladı. BALSU Halka Arz talep toplamaya başladı. Halka arz süreci, Ziraat Yatırım Menkul Kıymetler AŞ ve Info Yatırım Menkul Değerler AŞ tarafından yürütülecek. Türkiye'nin en büyük sanayi şirketleri ve ihracatçıları arasında yer alan BALSU Gıda, halka arzında talep toplama tarihleri 12, 13 ve 14 Şubat 2025 olarak belirlendi. Ziraat Yatırım ve Info Yatırım liderliğinde toplam 45 aracı kuruluştan oluşan konsorsiyum aracılığıyla gerçekleştirilecek olan halka arzda pay başına 17 Türk Lirası 57 kuruş sabit fiyatla talep toplanacak. Toplam 278 milyon Türk Lirası nominal değerli payın satışa sunulacağı halka arzın yaklaşık 4,9 milyar Türk Lirası büyüklükte olması hedefleniyor. BALSU Gıda, fındık sanayi ve ihracatı alanında faaliyet gösteriyor. Sakarya ve Ordu'daki üretim ve lojistik tesisleri, 6 bölgesel alım merkezi ve Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Hong Kong ve İstanbul'daki satış ofisleri ile küresel pazarda önemli bir konuma sahip. BALSU Halka Arz kaç lot verir, hangi bankalarda? BALSU Halka Arz'da 1 Türk Lirası nominal değerli paylar, 17 Türk Lirası 57 kuruş sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Eşit dağıtım yöntemiyle yapılacak BALSU Halka Arz'da 278 milyon lot verilecek. Halka Arz BALSU BIST koduyla Yıldız Pazar Borsası'nda işlem görecek. Halka arz kapsamında BALSU Gıda'nın mevcut 1 milyar TL'lik sermayesi, 112 milyon Türk Lirası bedelli artışla 1 milyar 112 milyon TL'ye çıkarılacak.
Bunun yanı sıra, şirketin ortağı CZ Holding AŞ sahip olduğu 166 milyon Türk lirası nominal değerli B grubu payları halka arza konu edecek. Sermaye artırımı, 112 milyon lot ortak satışı, 166 milyon lot CZ Holding AŞ.